Selamlar herkese. Kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası görüntülerimiz geldi. Hemen sizlerle de sunuyorum. Yalı Çapkını setinden yepyeni fotoğrafları hemen sizlere de bölüşmekteyim. Neler oluyor arkadaşlar? Setten olaylı fotoğraflarımız geldi. Setten sonra çekilen en son komik fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. Hiç görmediğiniz fotoğrafları büyük olay oldu. Yeni fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. Oyuncuların eğlenceli anlarını kaçırmadan izlemek için kanalıma geçip abone olursunuz sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler.